Bu bizim hamile olan kızımız. Daha yeni doğum yapmış. Burada bir otağı bırakmıştık. Buraya mı yaptın sen? Aferin sana. Dur, dur kızım, dur kızım, dur kızım. Gel, gel. Gel, gel sen bir çık bakayım. Gel, gel kızım, gel kızım. Gel mama verelim sana. Yavruları göremiyorum. Bu otağı küçüktü şimdi. Bir tane daha yedeğimiz var. Hemen onu alıp geleceğiz. Bunun içerisi çok sıcak çünkü. Ben onu alıp geleyim. Burayı da bir toparlayalım. Güneşin altında kalmasın. Annemiz burada. Kızım sen buraya mı bebiş yaptın? Bebişler arkada korumaya çalışıyor. Tabii diğer çocuklar rahatsız etmesin diye. Bakın burada bir kulübe daha vardı. Onu da çalmışlar. Yok dostlar. Mümkün değil. Bizlerden hiçbir şey olmaz. Ülkenin durumu bu. Hani doğum yapar diye kulübe kondu buraya. O da yok. Şimdi biz gölge olsun diye burayı temizliyoruz. Otları diplerine alacağız. Düzenleyeceğiz. Otağımızı kuracağız. Ne yapalım, bu şekilde mücadele ediyoruz. İşte bebişlerimiz burada. <laughs> iki, dört, altı taneler. Çok güzelsiniz. Hoş geldiniz bakalım. Kızım, çok güzel bebişlerin var senin. Çok güzel. Aferin benim kızım. Aferin sana. Her gün böyle bir nasiple karşılaşıyoruz. Bugünkü nasibimiz de bunlar. Çok şükür bulduk. Allah'tan bu otağı buraya koymuştuk. Diğer canlar sığınsın diye. Bu kızımız da gelmiş, doğum yapmış. Aracın önüne çıkınca fark ettik doğum yaptığını. Aferin benim kızıma. Şimdi yavrularımızı alacağız. Otağımızı hazırladık, etrafını taşlarla kapattık elimizdeki imkanlarla. Şimdilik burada yaşatmaya çalışacağız. Bebişleri alalım mı kızım? Hadi gel. Aferin benim kızım. Şimdi Turan abi araçtan mamalar getirecek. Önce anneyi bir konservelerle bir doyuralım. Şimdi anneye bol bol konserve açtım. Güzelce karnını doyuruyor. Bebişlerimiz de orada viyak viyak ediyorlar. Buraya mama yedekledik. Yuvanın içerisine koyamıyorum. Yuva küçük. İlk fırsatta dediğim gibi daha büyük bir otağı yapacağız. Ondan sonra içine alacağız ama işte bir branda falan bulabilirsek. Hadi doyur karnını kızım. Ben de bebişleri alayım, yuvaya koyayım.
İşte boncuklar buradalar. Uyuyor musunuz siz ya? Şunların güzelliğini bir göstereyim size. Şu güzelliğe bir bakın ya. Jelibon, jelibon musun sen? Çok güzelsiniz, çok. Tamam. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma. Bir başkasına asla yaklaştırmaz. Değil mi kızım? Korkma, ben şimdi e, burada kapatıyorum. Bebişleri yuvaya alayım. Hadi gelin bakalım. Annemizi ve bebişleri yuva otağın içerisine aldık. Otağı da gölgeye çektik. Karnını doyurduk. Mamalar yedeklendi. Sular yedeklendi. Burası nispeten daha serin. Anne de rahat edecek, bebişler de. Biz yine ağacın gölgesine mama ve su yedekledik. Anne fazla uzaklaşmasın ve bizi bebişleri de yalnız bırakmasın. Tamam mı kızım? Biz sonra gelip daha geniş, rahat bir yer yapmaya çalışacağız. Hadi Allah'a emanet olun. Buradaki çocuklarımızın mamalarını verdik. Bakın şuraya yeni atılmış, çok ürkek. O gelen siyah bizim yavru. Tek kalan işte. Sen korkma güzelim. Sen korkma, çok güzelsin sen. Çok güzelmiş benim güzelim. Gel sen bana, gel sen. Gel gel gel. İşte böyle nazlamazsak alıştıramıyoruz. Gel sen, gel güzelim, gel gel. Korkma korkma korkma. İşte ilçelerin en çok attığı yer buralar dediğim gibi. Tutunabilenler ya da bizim denk geldiklerimiz hayatta kalıyor. Diğerleri de bu gördüğünüz ormanların içinden kim bilir nerelere gidiyor, bir daha göremiyoruz. O yüzden bu bölgelere bol bol yedek mamalar bırakıyoruz. Yine buraya doldurduk. İşte acıkanlar daha sonra bizden sonra gelip buradan yiyecekler. İşte bir kısmı hala karnını doyuruyor. Yine her zamanki gibi buraya su ve mamaları da doldurup bırakıyoruz. Karnlarını doyursunlar. Hadi gel sen de karnını doyur. İşte bu kadar. Bakın alıştırdım kendimi. Küpe numarasını söyleyeyim. bin dört yüz altmış yedi. İşte bu kadar. Aferin güzel çocuk. Yine kısırlaştırılmış. Maalesef gelip buraya ölüme atmışlar. Hadi doyur karnını. Boncuklar, siz de mi çıktınız yuvadan? <laughs> Sesimizi duydular. İki otağı yan yana. Biz buradaki yavrularımızın mamalarını veriyoruz. Konservelerini, mamalarını hazırladık. Bugün Turhan abi tekrar aramıza döndü çok şükür. Evet.
<laughs> Bunlar bizim boncuk sürüsü. Siz, siz de mi acıktınız? Gel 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 gel. Hadi geçin bakalım. Geçin geçin, sizin mamalarınız ötede. Gel gel gel. Ben onları kendi yuvalarına götüreyim. Gel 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 gel. Gel, gel. Koş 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 koş. Koş buraya koş. Hemen toparlayıp da kendi yuvalarının önünde mamalarını vereyim. Boncukları bir araya toparladık. Anneler de geldi şimdi. Hep birlikte karından doyuruyorlar. Buraya konservelerini açtık. Yavruların mamalarını yedekledik. İçeriye alacağız. Sular kirlenmiş. Hemen şimdi suları temizleyeceğiz. Tüm bakımlarını yapacağız inşallah. Onlar da konservesini yiyenler anneye yanaştılar şimdi. <laughs> Hadi afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakalım. Tamam kızım, sana mama getirdim. Bu da bir annemiz. Buraya ağacın gölgesine mamasını yedekledim. İşte onun bebişleri de burada. İki taneler. Daha gözleri açılmadı. Yeni yeni açılmaya başladı. Çok şükür durumları da iyi. Şimdi onların da kontrollerini yaptık. Yodu, sen de mi avladın? Tamam. Tamam, korktum. Ben şimdi uzaklaşayım. Anne gelsin karnını doyursun. Hadi görüşürüz. Bunlar bizim köprü altı çocuklarımız. Altı tane olması lazım ama dört tanesini görebiliyoruz. İkisi bir yere mi uzaklaştı, ne oldu bilemiyoruz. Çevreye bakacağız. İnşallah buralardadır. Anneleri burada. İşte arkadaşları da burada. Yine biz mamalarını da yedekledik. Şimdi bebişlerimizi doyuruyoruz. Afiyet olsun. Şu inde bulduğumuz yavruların yaşadığı yerin ağzına böyle iki kutu mama açtık. Üzerlerine konserveyle doldurduk. Yavrular sesimizi duyduğu zaman işte çalıkların içlerine kaçıyorlar. Ben şimdi buradan uzaklaşıyorum. Onlar da güzelce gelip karınlarını doyursunlar. İşte bizim mağara adamları burada. Bir kısmı da içeriden bana bakıyorlar. Şimdi yine yuvalarının önüne mamaları yedekledim. Benden sonra gelip yiyecekler, benim gitmemi bekliyorlar. Şöyle mamalarını da göstereyim. İşte mamalar da orada. Buradaki mama, bebişlerimizin önce konservelerini verdik. Karınlarını doyuruyorlar. İki tanesi de oradan bana bakıyor. Gel gel buraya gel. Yaramaz. Yine buraya mamaları yedekledik. Şimdi onları da yuvasını koyacağız. Onlar bitirdikçe biz ilave ediyoruz. İyice doysunlar. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hadi gelin bakalım.
Afiyet olsun. Mamalığımızı doldurduk. Şimdi bu orman içerisinde anne var. O da beni çağırıyor. Onun yanına gideceğim. İşte buraya da çocuklarımız toparlanmaya başladılar. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin. Mamaları getirdik. Hadi geçin bakalım. Afiyet olsun. Dün Sakarya inanılmaz şiddetli sağanak yağdı. Yavruları tek tek kontrol etmeye çalışıyoruz. Anne buradan taşımış. Bakın suyun dolduğu izi görebiliyorsunuz. Yuvadan çıkartmış. Tamam kızım, tamam, korkma. İşte buradalar. Şöyle göstereyim. Çok şükür durum. Korkma kızım, korkma, ben ellemem yavrularını. Tamam. Çok şükür sağlıkları yerinde. Burada hiç ellemiyorum. Yerleri güzel. Anne zaten korumaya almış. Annenin mamalarını da yedekledik. Buradan ayrılıyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Bunları üç gün önce bulmuştuk. Hatırlayanlarınız vardır. sekiz tane yetim atılmıştı. İşte buradalar. yedi tanesi burada. Birini de bulmaya çalışacağız. Kim bilir nereye gitti. Mama paketleri her şey boşalmış. Şimdi onları da tamamlayacağız. Önce bir konservelerini verelim. Güzelce karnından doyursunlar. Hadi yiyin evladım. Aferin. Afiyet olsun. Bizden niye kaçıyorsunuz ya? Bunlar dört beş kardeşler. Şu içeride yaşıyorlar. Ben şimdi onlara konserve ve mama hazırlayıp ağaçların gölgesine götüreceğim. Kaçaklar. Buraya konserve açtık. Yavrular şu ileriye kaçtılar yine. Mamalar yedekledik. Artık elimizden geleni yapıyoruz. Anneleri de burada. Şimdi biz uzaklaşınca mutlaka gelip yiyecekler. Çocuklarımıza buraya mamalarını doldurduk. Onlar şimdi burada karınlarını doyursunlar. Hadi gelin bakayım. Ben de anne beni çağırıyor. Sesi duyuyorsunuz. Onun yanına gidiyorum. Hadi afiyet olsun. İşte annenin seslenmesi böyle. Beni unutma diyor. Gel kızım gel gel. Diğer mama paketi tamamen boşalmış. İşte şimdi benimkiler burada. Gel gel. Yuvanın ağzını açacağım. Gelip karnını doyuracak. Mamayı hazırladım. Şimdi ben buradan boş paketleri de alıp uzaklaşıyorum. Anne gelsin güzelce karnını doyursun. Gel kızım gel gel. Gel kızım gel, korkma, tamam.
Ben uzaklaştım. Bakın geldi, güzelce karnını doyuruyor. O çalının içerisinde bebişleri var. Her seferinde onu da unutmuyoruz. Mamalarını bırakıyoruz. Afiyet olsun. Bunlar da bizim üç kardeş. Onların da mamalarını verdik. Başlarında bekliyoruz. Anneler de yuvadan bize bakıyor. Onu da doyuracağız tabii. Önce bebişler yesin. İşte mamalarımız, sularımız yanında. Her şeyi tamamlayacağız. Hadi afiyet olsun. Bal kız. Neredesin kızım sen? Neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş? Neredeymiş? <laughs> Özledim ben seni ya. Özledim ben seni ya. Özledim. Sen nerelere gittin ya? Yalamaz. Sen, sen sus oradan atarlı. Bal kız gel, ben senin konserveni burada vereceğim. Gel. Gel. Bal kızımızın konservesini önce burada ayrı bir yedireyim. Çünkü orada fazla yiyemiyor heyecandan. Hadi doyur karnını bakalım. Ondan sonra mamaları sırtlayacağız, yuvaya gideceğiz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ne oldu, dayanamadın mı? Gel. Ha, şöyle iyice yarım metreye kadar yaklaş bakalım. Tamam tamam, ben de tuttum. Gel. Bal kızımızın mamasını yedekledik. <laughs> Atarlı kardeş de burada. Seni yaramaz seni. Biraz da sevdik. Değil mi güzel kızım? Aferin benim kızım. Akıllı kızım benim. Çok güzelsin. Hadi bakalım, biz buradan kardeşlere gidiyoruz. Görüşürüz. Bu iki siyah kardeşler. Bu da dün akşam atılmış. O da bunlarla arkadaş olmuş. Çok şükür yollarda ezilmemiş. İşte buraya sığınmış. Birlikte yaşamaya çalışıyorlar. Biz şimdi mamalarını doldurduk. Konservelerini verdik. Karınlarını doyurmalarını bekliyoruz. Hadi afiyet olsun. Güzel kızım, güzel kızım. Biz gene geldik. Uyuyor muydunuz? Bebişler ne yapıyor? Hadi gel gidelim bakalım. Gel. Arabadan mamaları alalım. Diğer çocuk da merak etti geliyor. İnşallah yağmurda bir sıkıntı çekmemişlerdir. Bebişler koş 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 koş. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gel yalamaçlar yalamaçlar. iki, dört, beş, Beş tanesini görebiliyorum. Hepsi sekiz tane olması lazım. Altı arka taraftan geliyorlar. Ben şimdi konserveleri açayım. Hepsi toplanacaktır. O zaman daha net görmüş olacağım. Buraya bol bol mamalarını yedekledik. Üzerlerine de konserve koyduk. Şimdi dört beş tanesi geldi. Birkaç tanesinde daha arkadan sesleri geliyor. Demek ki yağmurda oraya sığındılar. Onlar da gelecektir. Yine biz araştırma yapacağız. Görürsek buraya getireceğiz. Ya da onlar kendileri gelecekler. Anneleri de yanlarında. Mamaları tamamlandı. Suları burada. Bebişler de yerinde. Hadi afiyet olsun. Biz buradan yolumuza devam ediyoruz. Bu tombişler bizim altı kardeşler. Karnını doyuran gezmeye gitti. Bu da yeni atılan hamile dişimiz. O da küçük ırk. Şimdi sıra onda. O karnını doyursun. Bebişlerimizi güzelce doyurduk. Şimdi oyun zamanı. Sularını ve mamalarını da yedekleyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Bunlar bizim iki kardeş. Daha doğrusu iki tane kaldılar. Diğerlerini almışlardı. Daha önce söylemiştim. Anneleri de burada. Şimdi konservelerini verdim. Karından doyuruyorlar. Mamaları da yedekledik. Her şey tamam. Hadi anne de yesin. Aferin size. Doyurun karnınızı bakalım. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını bolca verdik. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Hadi geç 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 geç. Aferin sana, aferin sana, aferin. Hadi. Hadi geçin bakalım. Doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Gel gel, korkma. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bu paşa her zamanki gibi beni sevmeye geldi. Hadi, hadi gel gel gel, karnını doyur önce. Önce karnını doyur. Gel gel evladım gel. İşte mamalar burada. Çocuklarımız da toparlanıyorlar. Hadi afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakalım. Bu bölgedeki orman çocuklarımızın mamalarını her zamanki gibi yedekledik. Bugün ekmeğimiz de vardı. Ekmek de getirdik değişiklik olsun diye. Onlar da severek yemeye başladılar. Hadi afiyet olsun. Yodu yodu, sen illa oyun mu istiyorsun? Hadi yiyin bakalım.
Kara kız <laughs> yine bizim yanımızda. Gel gel. Bebişlerin yanına doğru gidiyoruz. Çok mu sevindim kızım? Gel gel.
O su şeyini oraya götür.
Gel gel.
Geldi mi lan?
İşte boncuklar da çıkmaya başladı. Siz artık buraya kadar geliyor musunuz? Yalamaçlar yalamaçlar. <laughs> Çirkinler. Hadi gelin yuvada mama vereceğim size. Gelin. Artık yuvadan uzaklaşmaya da başladınız. Yaramazlar. Geçin bakayım. Bebişlerimize konserveleri açtık. Anne de acıkmış. Hep beraber karınlarını doyuruyorlar. Senin döbiş ne alemde döbiş. Alıştıralım şöyle dövüşten, kuyruğa bakın. Kırbaç gibi. Mutlu kuyruk. <laughs> Tosun Paşa. Hadi afiyet olsun. Ye bakalım, sonra oynarız. Bebişlerimizin karnını doyurduk. Sular yedeklendi. Yuvaya mamalar da yedeklendi. Esengül ve Gökhan Hıdır, Fatma Sigel, Fatma Bugez, Seçil ve Alper Ünlü, Özgür Sayar, Halil Yüksel, Esra Aydın, Bedirhan Çoban, Aysel Kacamer ve Murat Çalışkan'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Hadi görüşürüz bebişler. Allah'a emanet olun. Yetimlerimizin yanındayız. Önce her zamanki gibi konservelerle doyuracağız. Ondan sonra mamalar, sular yedeklenecek. Hadi yiyin bakalım çocuklar. Afiyet olsun. Burada önce mamalığımızı dolduruyoruz. Etrafımızda bir sürü büyük çocuklar var. Onlar karnından doyursunlar. Biz de yavruları besleyelim diye. Sen hiç susmadın, hiç durmadın, hiç durmadın. <laughs> Tamam tamam. Sıra size geldi. Vereceğiz, vereceğiz. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gel gel. Gel buraya gel gel. Yaramaz gel gel. Gel tamam tamam. Tamam sana da vereceğim. Sen biraz yabanisin ama sana da vereceğim. Tamam çocuklar. Hadi yiyin bakalım. O kadar kızdın bizlere. Acıkmışlar. Bizi görünce konserve yüzünden heyecanlanıyorlar. Tamam oğlum ye. Hadi. Hadi güzel. Önce karnını doyur, sonra oyun zamanı. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Sen de sıranı bekle biraz ya. Sen kocamansın artık. Allah Allah. Hadi afiyet olsun. Buradaki mamalığımızın içerisini de doldurduk. İşte çocuklarımız buralarda. Sağ olsun belediyelerimiz bakın hemen gelmişler, çöpleri kaldırmışlar. Pırıl pırıl ortalık olduğu gibi duruyor. Burada da bir tane kulübemiz vardı. Onu da çalmışlar. İki gün önce buradaydı. İşte halkın seviyesini gösteriyor dostlar. Geneli böyle. İnsan şu canların sığınacağı bir tek kulübeye tenezzül ediyorsa bunlardan hiçbir şey olmaz. Hadi afiyet olsun çocuklar. Bunlar yetimlerimiz aracın sesini duyunca yuvalarından aşağı indiler. Mecburen burada doyuruyoruz. Ondan sonra tekrar yuvalarına çekeceğiz. Hadi afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakayım. Aferin size. Yavrularımızı doyurduk. Şimdi çayırlara yattılar. Bir tanesi orada oyun oynuyor. Otları koparmaya çalışıyor. Bu da kendini sevdirmeye geldi. Güzel çocuk doydu mu demişler. Aferin size. Aferin. Akşam serininde oynayın bakalım. <laughs> Yaramaz. Güzel çocuk, güzel çocuk. Dün Sakarya'ya çok şiddetli yağmur yağdı. Bugün tüm sahadaki güneyden kuzeye bütün yavruları, canların tamamını kontrol ettik ve besledik. Buradaki bebişlerimize de geldik. İşte onların da sağlığı yerinde, ıslanmamışlar çok şükür. Burada çok zor bir yer. Şimdi annemizin de mamalarını getirdik. Şöyle onu da göstermeye çalışayım. İşte korkma kızım, gel. Gel. Doyur karnını. Onun da karnını doyurduk. Bugün tüm çocuklarımız tok. Biz yorgun ama huzurluyuz. Emeği geçen tüm dostlara tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hadi afiyet olsun güzelim.